Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzda ben sizler için önümüzdeki hafta borsada takip etmemiz gereken seviyeler nelerdir, neler yapmamız gerekiyor, nasıl davranmamız gerekiyor, bunları ifade edeceğim arkadaşlar. Çünkü kritik seviyeleri geçtik, kritik seviyeleri geçtik. Gelen haberler, biz ne dedik, borsamız havadislere çok duyarlı, ekonomik havadisler çok önemli. Pozitif gelen haberler borsayı yukarıya yükseltir ve bu gelen havadislerle beraber borsa kademe kademe yukarıya doğru yükseldi. Bu havadislerin en önemlisi Amerikalı yatırım bankalarından ve tahvil yatırım şirketlerinden geldi. PIMCO'dan geldi. Amundi Avrupa'nın en büyük tahvil yatırıcısı ondan geldi. JP Morgan'dan geldi. Bizler dedi Türk tahvillerine ilgi duyuyoruz. Türk tahvillerinde kazanç olabilir dedi. Ve bütün bu yatırım bankaları gerçekten güzel bir havadisle güzel bir hava estirdi borsada. Tüm bunların yanı sıra arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri, evet, İsveç'in NATO üyeliğine kabul edilmesi, Türkiye red veriyordu. Ha Türkiye bundan, tabii bu işler siyasi işler arkadaşlar. Yani bu insanlar siyasette önce hayır der, sonra evet der. Yani siz buna ya önce niye hayır dediniz, şimdi niye evet diyorsunuz diyemezsiniz. Çünkü bu bir siyasi iştir. Yani dünyada bir uluslararası ilişkiler diye bir disiplin var. Bu uluslararası ilişkiler disiplininde de siz karşı tarafa önce hayır diyebilirsiniz. İstediklerinizi aldıktan sonra ki biz perde arkasında neler oluyor, ne tür pazarlıklar oluyor onları bilemeyiz. Ondan sonra siz İsveç'in üyeliğine okey dersiniz. Ne oldu? Bunun ardından F-16'ların modernizasyonu ve F-16'larla ilgili pozitif haberler geldi. Bu da güzel. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın Şubat ayında Amerika ziyareti bile gündeme geldi. Ondan önce Moody's'in görünümü arttırdığını gördük. Bunların hepsini üst üste topladığımızda bizim Borsa İstanbul için güzel havadisler, güzel şeyler. Ha Selçuk Bey, yani Türkiye'de her şey düzeldi mi? Günlük güneşlik mi oldu? Her şey. Hayır arkadaşlar. Sorunlarımız elbette var. Sıkıntılarımız elbette var. Ancak yani bir öyle bir böyle konuşmuyoruz. Biz borsa iyi havadislere, iyi haberlere gebe ve borsa haberlerle ilerler dediğimiz anda iyi haberler geliyorsa ben pozitifim dedim. Ha 7400'lerde, 7600'lerde beni cesaretlendiren olay neydi? Bu havadisler. Elbette bu havadisler olmasaydı negatif olurdu ve söylerdim bunu da açıkça. Ne oldu? Borsa 8300'leri aşan bir noktaya kadar geldi. Ha bundan sonra yani 2024 için neler olabilir? Şunlar olabilir arkadaşlar. 2024, şimdi bunu tabii söylemek biraz zor ancak Bence sabırlı olmak lazım. Yani borsa konusunda da ekonominin düzelmesi konusunda da. Efendim faizleri arttırdınız, enflasyon hemen niye düşmüyor? Hemen düşmez. Ocak enflasyonu ta sizin Eylül-Ekim'de arttırmış olduğunuz faiz artışlarının yansımasıdır. Şubat enflasyonu Kasım Aralık'ta, Aralık bile değil yani Ekim Kasım'da yapmış olduğunuz faiz artışlarıdır. Yani Ocak ve Şubat yüksek gelebilir. Mart'tan sonra enflasyonun düşeceğini düşünüyorum. Kısaca insanları hemen anında idam edip kesmemek lazım. Çünkü idam edip kestiğiniz zaman zarar çok büyük oluyor. Onu geriye döndürmek 3 yıl 4 yıla mal oluyor. Ve herkesin daha da bir kat daha fakirleşmesi oluyor. O yüzden söylemlerimizde sosyal, yani ben bir takipçiniz bile olsa atmış olduğunuz o tweetin sosyal medyada böyle bir domino taşı etkisi yarattığını unutmayın arkadaşlar. Ben şunu söylüyorum samimi olarak, yani eğer Selçuk kardeşinize, Selçuk abinize inanıyorsanız ve güveniyorsanız bu siyaset üstü bir mekanizmadır ve bu insanlara yani bir Mart ayına kadar, Nisan ayına kadar bu faiz artışları 45'e geldi. Yani bu enflasyonu yedik, hep beraber fakirleştik. Yani o Naci Ağbal görevinden sonra. Şimdi de bu faizler %45'e geldi. Bu faiz artışının bedelini hep beraber ödüyoruz. Bedelini hep beraber ödüyoruz. En azından sonuçlarını alalım. Sabırlı olalım. Meyvemizi yiyelim. O yüzden hemen anında çok anlamsız eleştirilere girmeyin arkadaşlar. O yüzden ben en azından hiçbir şey bilmiyorsak bile <clears throat> Mart ayına kadar <clears throat> özür dilerim, destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bir grafiklere bakalım. Grafiklerde arkadaşlar nedir, ne değildir, biz neredeyiz, ne yapacağız, nasıl davranmamız gerekiyor. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar yol haritamız buradaydı. Şöyle baktığımızda evet nereye doğru geldik? Şuraya doğru geldik. Şimdi ilk etapta şimdi ne yapmamız gerekiyor derseniz bence şöyle baktığımızda şuraya şöyle bir yatay direnç koyabiliriz arkadaşlar. Şurada nedir bu? Şurada. Şöyle baktığımızda. Şimdi bu pozitif haberler geliyor. Bakın tam şuraya koyduk. Nedir? 8562. Normal şartlarda Borsa İstanbul'un bir dirençle karşılaşabileceği nokta arkadaşlar 8562'dir. Yani ben buralarda ne yapıyorum? Ben şimdi buralarda şuralardan almış olduğum malın sadece monitör ediyorum. Satmıyorum da ama yeni pozisyonda açmıyorum. Ha şurada ben almış olduğum malda, evet burada mal aldım. Aşağıya doğru inseydi böyle 7700'ler 7600'ler olsaydı elimdeki kalan TL ile de burada mal alırdım. Ha şimdi şurada izliyorum arkadaşlar. İzliyorum. Normalde bunun nereye gelmesi lazım arkadaşlar? Normalde şuradan baktığınızda bakın. Şuradan bir trend alalım. Bakın şuradan getirelim. Şuraya koyalım.
Bunu da getirelim. Şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle. Getirdiğinizde gördünüz mü? Nerelere geliyor? Bakın. 8600. Hadi diyelim şu 8562'ler. 8562'lere kadar bir yükseliş beklemek lazım. Yani bu güzel havadislerle beraber. Ancak 8562'lerde burada şu birinci tepe, şurası da ikinci tepe olur arkadaşlar. İkinci tepede buralara gelen bir ikinci tepe mekanizması çalışır mı, çalışmaz mı, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ikinci tepe mekanizması çalışırsa buradan tabi dirence kadar yeniden 8200 lira kadar 8500'lerden bir satış gelme ihtimali yüksek. Burada eğer risk algınız darsa, risk algınız küçükse buralardan bir %10, %15, 8500'lerden satış yapılabilir. Eğer risk algınız darsa diyorum. Hayır, çok orta ve uzun vadeliyseniz onu bilemem. Yani buradan bir geri çekilme, 8200 lira doğru gelen bir geri çekilme sizi üzmezse o eyvallah, onu bir şey demem. 8562'yi geçerse Borsa İstanbul arkadaşlar yukarılarda şöyle 9000 puanlara doğru geliyor. Ancak bizim şu aşamada yapmamız gereken 8562'yi kırıp kırmayacağımızdır. Şimdi bana buralarda Selçuk Bey pozisyon açalım mı açmayalım mı diye sormayın arkadaşlar. Çünkü bu borsadır. Bunu bilmek çok zor. Şimdi siz gelip de şuradan pozisyon açmadıysanız o zaman gelip de buradan pozisyon açayım mı açmayayım mı diye sormayacaksınız. Yani pozisyonu ya şurada açacaktın ya burada açacaktın. Ondan sonra gelip burada grafiğin tepesinde ben burada pozisyon açayım. Ben burada pozisyon açmıyorum. Elimdeki malla izlemeye bakıyorum. Çünkü ben malı burada almışım. Burada aldığımdan dolayı buradan buraya gelmesi beni zarara uğratmaz. Ama sen buradan pozisyon açıyorsan buraya gelmesi zarar olur. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Biz hep diyorduk ya, yani tren istasyondayken bineceksin. Tren hızlandıktan sonra istasyondan çıktıktan sonra hızlandıktan sonra binmeye kalkarsan giden hızlı vagona binerken kafa göz kırabilirsin. İşte bu da onun gibi. Şimdi burada istasyondan tren ayrılmış, hızlanıyor ve gidiyor. Gidiyor, nereye gidecek? Yukarıdaki istasyona kadar. Buralarda ne olabilir arkadaşlar? Şimdi şuralarda siz kafa göz kırabilirsiniz. Buradan hop diye burada aşağı doğru gider. Şimdi istasyondayken, şuradayken siz binseydiniz vagona, şu an konforlu bir şekilde pencereden dışarıyı seyrederek bakıyor olurdunuz. Benim durumum bu. Pencereden dışarıyı seyrediyorum şu an. O yüzden ikinci kademe eğer bir pozisyon açılacaksa bence 8500'leri beklemek lazım. Yani 8500'lerdeki bu dirençten geri mi dönecek, yukarıya doğru gidecek mi diye. Değerli arkadaşlar, umarım son derece net olmaya çalışmışımdır. Yani mümkün olduğunca net olmaya çalıştım. Yalnız bu kanalda ve yorumlarda anlatılan ifadeler yatırım tavsiyesi olmayıp sadece kişisel tahmindir, kişisel görüşlerdir. Bol kazançlar dilerim.